Hepinize merhaba arkadaşlar. Aosay'ın kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yine e, bir oyun oynayacağız. Ama bugün de yine e, ne oynayalım acaba? Fikrimi değiştirdim. Başka bir şey oynayalım. Acaba ne oynasak? Arkadaşlar e, yorumlarda yazın. Acaba um, Archer'ı oynayayım mı? Ama bu videoda başka bir şey oynayayım bence. Bence e, Brawl Stars'ın yine üçüncüsünü oynayalım. Gerçekten de yani gerçekten e, Brawl Stars'tan iyi aboneler geliyor. Ve arkadaşlar e, eğer bir e, bunu, bu videoya bir <clears throat> seksen tane falan like gelirse arkadaşlar Brawl Stars'a devam edeceğiz. Veya abone falan gelirse bu videolara devam edeceğiz. Brawl Stars'a falan. Ee, hemen şöyle internet kontrol edelim. İnşallah vardır. Hemen şöyle. Ee, bu arada arkadaşlar e, önceki videomda da gördüğünüz gibi Jackie ve Jessie falan almıştım. Başka bir hesabımda gerçekten çok fazla o bütün etkinlikler vallahi <laughs> yenilenmiş. İyi bir jeton kazandık yani. Ücretsiz bir şey var dükkanda. Hemen şöyle bakalım. Ücretsiz on sekiz lira ya abi. Sıkılmadım mı şu altından ya? Birazcık da ücretsiz kutu ver. Neyse hemen e, şöyle hangi savaşçıyı seçsek acaba? Hemen şöyle Nita'yı seçelim arkadaşlar. Hemen şöyle. Çünkü Nita'nın ayısı var ve gerçekten çok güçlü bir karakter oluruz. Gerçekten yani. Nita güçlü bir karakter arkadaşlar. Yani ve benim oyunda en sevdiğim karakterlerden biri. <clears throat> Gördüğünüz gibi yeni etkinlikteyiz şu anda. Şimdi gel. Gel buraya. Nerede? Nerede? Heh, gel. Gel buraya. Gel tavuk. Gel. Abi ikinci dalga geliyor. Gel buraya sen. Gel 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 gel. Oğlum kasaya zarar veremezsin sen. Oğlum sen kimsin lan kasaya zarar vereceksin? Abi hep bize sal diyor bunlar. Abi abi abi. Abi kasayı koruyun. Abi kasayı koruyun. Abi büyük şey gelir, büyük ee, dalga gelirse abi gerçekten beşinci dalga geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar hazır olmalıyız. Beşinci dalga gelecek birazdan. Abi beşinci dalga birazdan gelecek. Abi büyük robot geliyor. Nereden? Nereden? Abi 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 koruyun şunu ya. Abi nereden geliyor bu büyük robot?
Nerede lan? Ha, abi. Abi. Abi bunun kaç canı var? Biz bunu nasıl yeneceğiz? Kasanın canı da düşük. <clears throat> Ulti doldurayım şöyle. Ulti. Hemen şöyle ayı. Ayıyı doğrayalım. Hemen şöyle. Abi ultiyi doldurmak lazım. Abi. Abi bak. Abi ulti. Abi ulti lazım bana. Abi. Abi çabuk. Koruyun şunu. Abi hadi. Hadi Poco. Hadi Poco. Ha, hadi Dynamike. Hadi Dynamike. Hadi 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 hadi. Abi gerçekten zor bir ya. Abi gel buraya sen. Ya çok fazla robot var abi. Nasıl yeneceğiz? Gerçekten çok zor. onuncu dalga geliyor abi. Bayağı bir konuştum çünkü gerçekten çok zor arkadaşlar. <clears throat> Allah'tan yendik ayı sayesinde abi. İyi ki Nita'yı. Yani gerçekten bundan bayağı bir şey alıyoruz. Hemen şöyle yeni şey e, bu neydi ya? Arkadaşlar aşağıda şey yapıyor. Arka, aşağıda gelin var. Yani korkmanıza gerek yok. Aşağıda gelin var. Ben onu götürecekleri için silah sıkıyorlardır. Barley kırk altı. Tamam gel buraya. Bayağı bir ses geldi ama niye bu kadar sıkıyorsunuz kardeşim? Barley'i yükseltelim şöyle. Atıcı. Kesinlikle buradan sonrasını izlemeyeceksinizdir. Ama gerçekten izleyin, çok değişik şeyler yapacağız. Hemen şöyle Jack'i seçelim. Hemen şöyle iyi bir şey kazanmak istiyorum ve kupa kaybetmemek istiyorum. Çünkü bunda kupa kaybetmiyorsunuz ve gerçekten bu sizin iyi bir sizin için iyi bir avantaj yap. Tabii Büyük Öfke'de de aynı şeydi ama yani bir önceki Brawl Stars videosunda. Hemen şöyle ilerleyelim. Gerçekten çok kasıyordur şu an bence. Abi, abi geliyorlar. Gel, gel. Abi gerçekten şu denemedeki e, askerler e, çok zor gerçekten. Robot işgali. E, abi. Abi şunu koruyun. Abi beşinci dalga geliyor. Abi bak kaybedeceğiz yine. Arkadaşlar. Lütfen abone olun ya. Abi, abi ya ben tek başıma ne yapacağım abi burada? Lan. Abi. Ya oğlum biraz yardım etsenize lan, düzgün oynayın. Kaybedeceğiz ha. Abi gerçekten korktum lan. Gel buraya. Gel buraya. Seni engellememiz lazım kankam.
Abi altıncı dalga bile geldi ya. Biz ne yapıyoruz burada? Abi ilerliyor. Abi bu konuşuyor mu? Gel ilerle. Gel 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 gel. Gel gel. Gulu gulu gulu. Gel gel gel. Gulu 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 gel. Gel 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 gel. Abi abi yenildik. on dört, on iki, on bir, altı, beş. Ben sizin ya. Abi Allah'tan kupa kaybetmedik ama yani. Şimdi bir robot işgalinden kaç be aga be. Abi bu ne ya? Hemen şöyle savaş topunu alalım ya. Arkadaşlar gerçekten çok zor bir şey. Yani anlayamazsınız. Hemen şöyle. Ve arkadaşlar ben de para harcamadan gerçekten alın teriyle sizin karşınızda oynamaya çalışıyorum. Tabi Lazali e, videoların Lazali'nin videoları gibi yapmıyorum. Evet. Bazı dislike'lar olur. E, buna karşı dis şarkı da olur. Ve yani bazı e, çocuklar e, Y B J gibi kanalları böyle laf atıyor işte, ne bileyim. Hatta Y B J'nin bir videosunu da izlemişsinizdir ben, belki. Hemen şöyle ilerleyelim. Abi şu ha! Abi o Darryl nasıl onu tutamadı? Allah'tan iki gol, üç gol değil. Yani üç gol olsaydı gerçekten çok zor bir e, oyun olurdu bu savaş topu. Gerçekten ve oyuncuların hızı da önemli burada. Gerçekten yani oyuncuların hızı da önemli. Hemen şöyle. Hmm. Hemen şöyle kupamızı aldık. Güzel. Şöyle. Abi yirmi beşincideyiz ve gördüğünüz gibi belki etkinleştiririm bu Brawl Pass'i. Yani elmas çıka çıka etkinleştiririz yani. Ve gerçekten Gale'a dört adım falan kalmış. bir, iki, üç, dört, beş, altı adım kalmış abi. altı adım kalmış ama gerçekten Brawl Pass'i etkinleştirmemiz lazım. Ve artı dokuz ilerle de diyebiliriz belki.
Gerçekten bonus ödül çok iyi bir şey abi ama e, bonus ödül için de bence Brawl Pass'i etkinleştirmemiz lazım ve gördüğünüz gibi üç yüz tane yıldız e, şeyim var. Ve şuradan yıldız dükkanına da bakabiliriz. Crow şurada bekliyor. Büyük indirim var. E, rozet paketi elli güç puanı. Güç puanı yani artık yani güç puanı hiçbir işe yaramıyor arkadaşlar ve sizin için sadece iyi oynamak düşüyor. Yani hiç e, şu şeyi yükselteyim demenize hiç gerek yok. Sadece sizin e, e, neydi ismi? Sizin yeteneğiniz lazım abi oyun için. Gördüğünüz gibi oyun oyundaki fırsat kaynaklar var. Yıldız dükkanı var. Ve ben de sizin için bu yıldız dükkanını falan arttıracağım. Kostümler alacağız. Belki de e, e, Brawl Pass'i belki etkinleştiririz bir videoda. Ve on şu anda on elmasım var. Yani kutulardan çıka çıka elmaslar çoğalacaktır bence. Sonradan Crow falan alırız hepsini. Belki de o zamana kadar belki Sandy çıkar. Sandy alırız abi. Neyse hemen şöyle kaç dakika olmuş? on dakika. Vay canına. Gördüğünüz gibi şurada baya bir karakter almışım ve arkadaşlar başka bir hesabımda Brock var. Yani Poco var, Carl var. Yani düşünebileceğiniz gene bile var abi. Yani gördüğünüz gibi gene var şurada. Cin yani. Cin bile var. Ondan sonra Poco, Carl, Jackie, Barley, El Primo, Jessie. Ondan sonra Bull, e, Crow yani. Crow yok ya. <laughs> Çok abarttım orada. Nita, e, Brock, işte ne bileyim bir sürü karakter var. on üç tane abi. Neyse hemen bu, burada bir dahaki e, işte bugünkü video buraya kadar da bir dahaki videolarda görüşmek üzere ve bay bay.